Ayasofya, gizli geçitlerin ilginç melek tafsirleri ve rivayetleri ile keşfedilmeyi beklemektedir. Yapıldığı günden beri dört yüz seksen iki yıl boyunca cami olarak, seksen beş yıl boyunca müze olarak kullanılmasının ardından iki bin yirmi yılında cami statüsüne getirildi. Bizans İmparatoru birinci Justinianus tarafından beş yüz otuz iki ile beş yüz otuz yedi yılları arasında İstanbul'un tarihi yarımadasındaki eski şehir merkezine on bin işçi beş yıl durmaksızın çalışarak inşa edildi. Ayasofya'nın muazzam görkemini inşa ettikten sonra, Justinianus'un kalbinde hissettiği heyecan ile Hazreti Süleyman peygambere gönderme yaparak, "Ey Süleyman, seni yendim" diye haykırdı. Çünkü o güne kadar dünyanın gördüğü en zengin hükümdarlarından biri olan Hazreti Süleyman'ın mabedinin ihtişamı dillere destan olmuştu. Justinianus'un sözleri Ayasofya'nın görkeminin Süleyman'ın mabedini geride bıraktığını ifade ediyordu. İnanışa göre Kur'an'da adı geçen kutsal ahit sandığı Ayasofya'nın henüz ulaşılamamış bir bölümünde gizlenmiş durumda. Bu sandık, sahibinin onu bulup içindeki sırlarla birlikte gün yüzüne çıkacağı zamanı bekliyor. İçinde Hazreti Musa peygamber ve Harun'un eşyaları bulunuyor. Ayrıca Allah'ın on emrinin yazılı olduğu tabletler de bu ahit sandığının içinde yer alıyor. Yüzyıllardır aranan bu sandık birçok kişinin çabalarına rağmen bulunamamıştır. Yahudiler, hangi devlet ahit sandığına sahipse o devletin muhteşem bir güce sahip olacağına inanıyorlar. Ancak Mescid-i Aksa ve Kubbetus Sahra'nın altını dahi kazmalarına rağmen bu kutsal sandığı bulamamışlardır. Bu arayış, tarih boyunca pek çok kişiyi etkilemiş ve sır perdesini korumuştur. Ayasofya adındaki Aya sözcüğü kutsal anlamına gelir. Sofya sözcüğü ise bilgelik anlamındaki Sofos sözcüğünden gelir. Dolayısıyla Ayasofya adı İsa'ya atfen kutsal bilgelik anlamına gelmekte olup Hristiyan ilahiyatında Tanrı'nın üç niteliğinden biri sayılır. İmparator birinci Justinian'in bu iş için büyük bir servet harcadığı belirtilir. Yapımında kullanılan bazı sütun, kapı ve taşların binadan daha eski tapınaklardan getirilmiş olmasıdır. bin beş yüz yıldır ayakta duran, dünya mimarlık tarihinin en önemli eserlerinden biri olan Ayasofya Camii'nin içinde günümüze kadar esrarengiz gizemli olaylar yaşanmıştır. Ayasofya ile ilgili en ilginç efsanelerden birisi de kutsal kase ile birlikte ortadan kaybolan papaz hikayesidir. İstanbul fethedildiği sırada papaz Ayasofya'da vaaz veriyordu. İstanbul'un fethedildiğini duyan papaz, elindeki kutsal kasenin Müslümanların eline geçmemesi için koşarak bir kapıdan geçti ve ortadan kayboldu. Müslümanlar arkasından koşmuş olsa da papazın geçtiği kapının dümdüz olup bir duvara dönüştüğüne tanıklık etmişler. Hristiyanların inancına göre İstanbul, bir gün Müslümanların elinden alınırsa papaz içine girdiği kapıdan tekrar geri çıkarak vaazına devam edeceğine inanılır. Ayasofya'nın kıble kapılarından ortadakinin hemen üzerinde bir tabut bulunuyor.
Hikayesi ise çok ilginç. İmparator çok sevdiği ve üzerine çok titrediği biricik kızının geleceğini şehirdeki en ünlü falcılara sormuş fakat falcılardan aldığı yanıt hoşuna gitmemiş. Çünkü falcılar kızının on sekiz yaşına gelmeden önce bir yılan tarafından sokularak hayatını kaybedeceğini söylemişler. Ne yapacağını şaşıran imparator, efsaneye göre kızını yılanlardan uzak tutmak için denizin ortasında bulunan kız kulesine yerleştirmiş. Fakat kızın canı bir gün üzüm çekmiş ve sepette kuleye getirilen üzümlerin içinden çıkan bir yılanın ısırması yüzünden hayatını kaybetmiş. Kahrolan imparator, en azından kızımın cansız bedeni yılanlardan uzakta olsun düşüncesiyle Ayasofya'daki bu kapının üzerindeki tabuta yerleştirmiş. Ayasofya'da dört meleğin bulunduğu, kubbenin altında yer alan bu tabutun melek figürleriyle bir ilişkisi olduğu düşünüldüğünden kimse elini tabuta sürmek istememektedir. Bir inanca göre Cebrail kanat çırpınca doğuda bolluk ve bereket, İsrafil kanat çırpınca batıda kıtlık yaşanırmış, Mikail kanat çırpınca kuzeyden bir kahraman çıkarmış, Azrail kanat çırpınca tüm dünyada veba salgını olurmuş. Ayasofya'da bulunan üç yüz altmış bir kapıdan yüz bir tanesi oldukça büyük. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde belirttiği bir bilgiye göre, bu yüz bir büyük kapının hepsinde tılsım bulunmakta. Çünkü görevliler ne zaman kapıları saymaya kalksa, hep bir eksik veya bir fazla çıkmaktaymış. Kuzey Kutup Dairesi'nin yaklaşık iki yüz kilometre yukarısında bulunan Lofoten takımadasında yaşayan Viking kabilesinin komutanı, Halfdan korkusuz bir komutandı ve Varangianlara katılabilmek amacıyla yolculuk sonrasında İstanbul'a ulaştı. İstanbul'dan çok etkilendi ve şehrin dillere destan olan Ayasofya'yı ziyaret etti. Hristiyan olmadığından ayin sırasında muhtemelen canı sıkılıp gizlice mabedin üst katlarına çıkar ve dolaşmaya başlar. İkinci katta bulunan mermer korkuluğun yanına geldiğinde mermerin üzerine kesici bir aletle bir şeyler kazır. Mermerin üzerine kazıdığı çizikler, o dönem Bizans'takiler tarafından anlamsız çizikler zannedilerek dokunulmamıştır. Zamanla Konstantinopolis Osmanlı'ya geçmiş, o dönemde de anlamsız göründüğü için kimse dokunmamış. Uzun zaman mermerin üzerindeki doğal çatlaklar zannedilen bu çiziklerin daha sonra Viking dilinde yazılmış bir cümle olduğu anlaşıldı. Yazının tercümesi ise şu şekilde. Halfdan buradaydı. Muhtemelen can sıkıntısından oraya yazdığı, daha doğrusu kazıdığı bu yazı, dokuz yüz yıl boyunca göz önünde kalmış ancak dikkat çekmeden günümüze kadar ulaşmayı başarmış. Görmek isteyenler için bu yazı, Ayasofya'nın ikinci katında mermer korkuluğun tam üzerinde bulunmaktadır. Ayasofya bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethedilmesinden sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından camiye dönüştürülmüştür. Mustafa Kemal Atatürk tarafından yayınlanan kararname ile tadilat çalışmasına alınmış, daha sonra Bakanlar Kurulu kararı ile müzeye dönüştürülme kararı alınmıştır. iki bin yirmi yılında ise müze statüsü iptal edilerek cami statüsü verilmiştir. Bir inanışa göre İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet, Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi görevini Akşemseddin'e veriyor. Cuma namazına yetiştirilmeye çalışılan Ayasofya'da ne kadar çaba gösterilirse gösterilsin ilerleme olmayınca Akşemseddin, bunun sebebi olarak şeytanın işçilere verdiği vesveseler olduğunu anlıyor.
Bunun üzerine dua edip Allah'a yakaran Akşemseddin'in duaları kabul oluyor ve Allah, şeytanı Ayasofya'daki bir mermere hapsediyor. Ayasofya ile ilgili inanışlardan biri de sütunların birinde kıyametin kopacağı tarihin yazması. Yapının güney girişindeki kapıdan girildiğinde, üçüncü sütunun üzerinde Hazreti Hızır tarafından kıyametin ne zaman kopacağına işaret eden bir tarih bulunuyor.